Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, etrafa da gördüğünüz gibi yeni güncelleme inceleyeceğiz. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar bugün. E, ama bu video cumartesi günü yayınlanacak. Neyse önemli değil. Bir, gün, bir günden bir şey olmaz. Şimdi <clears throat> öncelikle size bir şey göstermek istiyorum. E, bu günlük sezon kutusuna böyle işte yeni şeyler gelmiş. Oo, ben bu televizyonu görmemiştim. Bunları görmedim. Ben sadece üstteki kıyafetleri ve elmasları falan bakmışım. Neyse onları daha sonra inceleyeceğiz. İndirimlere bastığınızda arkadaşlar ben tabii ki de aldığım için görünmüyor ama e, burada admin özür ile ilgili, yani özür dileriz diye yirmi beş elmas ve yetmiş beş bin ya da altmış beş bin lira para vermiş arkadaşlar. Bir de yanında ekstra bir şey daha vermişti ama onun ne olduğunu çok hatırlamıyorum. Eee Böyle hemen ben de tam olarak daha incelemedim güncellemeyi. Sadece böyle biraz göz falan attım güncelleme. O zaman bugün hep birlikte güncellemeyi inceleyeceğiz. Ee, öncelikle şey yapalım. Güncellemedeki o mağazadan bir şeylere bakalım. Ben tabii ki de hiçbir şey <laughs> alamayacağım büyük ihtimalle. Evet. Dans makinesi diye bir şey gelmiş ama ben e, elmasımı böyle bir şey harcamak istemiyorum. Ve Gamer mobilya paketleri gelmiş. Eğer ben bunları alırsam <clears throat> bana buradan elmas falan çıkma ihtimali daha yüksek çıkar. Çünkü eşyaları almış olacağım için kutudan gidiyorlar diye biliyorum. Ben bu ikisini alacağım. Zaten ucuzlarmış. Evet. Böyle şeyler var arkadaşlar. Bu arada ben bunları çok sevdim. Bence çok güzeller. Evet. kırk bin liraymış. Hemen bunu alıyorum. Gamer mobilya paketi bir. İlk defa bir güncellemede bir şeyler satın alacağım. O da video çekiyorum diye. Evet. Bunları en son deneyeceğiz. Ama tabii ki de aa iki üç kez falan alabiliyorduk değil mi? Ben bunları unutmuşum. Neyse bize bir tanesi yeter. Fazlasına gerek yok. Burada da böyle güzel şeyler varmış. Tamam. Bunu da alıyorum. Bu da paketin ikisi, ikincisi. Ee, ben alıyorum. Size göstereceğim güzel mi? Ah, yanlışlıkla çıkmıştım. Hemen bunları da alıyorum. Verdiklerimizin üç yüz lirasını geri aldık. Evet, petler geldi. Pet olarak dijital kedi, voxel tavuk, voxel zombi ve iki ayaklı küçük bomba. Hemen tamamına buradan bakalım çünkü hepsi orada yok. Ee, bir de ekstradan tek boynuzlu robot iki ayaklı arca da gelmiş. Arkada mı dediniz?
Der deniliyor. Tam olarak onu da bilmiyorum ama burada elmaslı olanları satın almak istemiyorum. Ben burada şu ikisi dijital kedi veya voxel tavuktan alacağım. Dijital kedi çok hiç hoş görünmedi ama voxel tavuk biraz tatlı görünüyor ama voxel tavuk da çok pahalı. Ben petlerden almak istemiyorum arkadaşlar. Hoşuma gitmediler. Burada da elmasla satılan kıyafetler var. Şu hemen kendi kıyafeti. Şuna bakalım bir dakika. Evet arkadaşlar. Bu arada güncelleme ile ilgili size bir haber vermek istiyorum. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama başka bir kanallardan bakmıştım ve Fashion Star'da bu kıyafetleri aldığınızda bir sonraki güncellemede gelecek deniyordu. Ama gelmediler arkadaşlar. Ben kaydettiğimde basıyorum ve hiçbir şey olmuyor. Neyse biz e, hemen <clears throat> şuradan kıyafetlere bakalım. Çünkü bunları satın almak istemiyorum. Evet. Böyle arkadaşlar bir tane kıyafet. Ben çok aşırı güzel bir kıyafet değil böyle. Sadece işte gamer stili. Evet uymuş. Bu erkek için olandı galiba. Evet arkadaşlar bence bunu hiç sevmedim ben. Bu çok kötü. Aa, yüzü ama yüzü güzelmiş ama kendisini sevmedim. Hemen başka üç katı değerde. Hmm. Neyse. Başka yeni bir şey yok galiba. Paketlere bakalım. Genellikle buraya da geliyor. Evet. Böyle bir şey gelmiş. Oyun evi. Ben bunu görmüştüm arkadaşlar ama almayacağım. Oyuncu modası. Ee, ben de şu konsoldan ve tablet... Aa yok, bende mavi var. Hemen. Evet. Böyle çok da aslında güzel şeyler yok bunda. Bu pakette sevmedim. Bu neymiş? Ee, evet. Beyzbol sopası diyor. Bence burada bazı güncellemeleri birleştirmişler gibi geldi bana. Rainbow Art güncellemesini. Ee, sonra ne bileyim Tapınak Evi'nin geldiği güncellemenin adını bilmiyorum. O güncellemeyle biraz böyle karıştırmış gibiler gel gibi geldi bana. Evet. Baş... Burada da güzel bir şey yok böyle. Ya böyle alabileceğim hoş değil onlar. Güzel, beğenmedim. Böyle başka da yeni gelen bir şey yok gibi. Aha arkadaşlar var mı? Var. Şöyle gezinirken gördüm. Pirin. Niha ha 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 tarzı kıyafet. Niha.
Dread Books. Dread Boy değil, Dread Books. Bu bizim bilgisayar hesabımızda var. Oy Enderman. Baksanıza ne kadar şey. Ama almayacağım. Çünkü çok gereksiz. Bakalım başka. Petler ne gelmiş? Ben eski petler hala duruyor. Aa, uçan kaykay gelmiş arkadaşlar yetmiş beş elmasa. Aa, ama ben buna elmas veremem ki. Sizce alayım ama çok az elmas. iki yüz otuz elmasım falan kalıyor. Hazır üç yüz yapmışken almayacağım arkadaşlar. Bir kaykayımız da olmayı versin zaten. Ay. Değişecek ki. Aa bakın. Ha bu gelmişti zaten. Ama elmas vermiyor. otuz elmas veriyor sadece. Evet. Çok güzel değil. Keşke bunun içinden peri kanadı çıksaydı. Gitti benimki çünkü. Evet, böyle başka bir şey yok. Burası X T Plus zaten. Bunlarda da bir değişiklik yok. Evet, burası bu şekilde. Hemen şuna dönelim. Hı. Şimdi o zaman güncellemenin etrafına bakalım. Şöyle gidelim. Oo, ben buraları çok incelemedim bu arada. Neler var, ne yapabileceğiz. Evet, şu evin içini göstereyim ben size. Fiyatı ne kadarmış evin? Evin fiyatı iki yüz on dört lira arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben evin içini gezmedim bu arada. Sadece dıştan baktım. Böyle içinde bir tane top var. Ben bu topun nereden geldiğini şimdi size söyleyeceğim. Birazdan bu evi gezdikten sonra. Şöyle bu o ev çok karmaşık geldi bana. Çünkü evdeki bütün her şey aynı renk arkadaşlar. Hiçbir farklı renklik olmadığı için çıkışı bulmak biraz zor olabilecek bence bizim için. Karıştırabiliriz yani umarım ama karıştırmayı <laughs> ayağım. Umarım ama karıştırmayız. Ayağım uyuştu benim. Ayağımı rahat ettiremedim. Hmm. Böyle bir odamız daha var. Böyle çok aslında böyle bu kadar iki yüz lira verilecek kadar güzel bir ev değil bence. Aa, ben şimdi anladım. Ay. Şimdi anladım. Buraya topları atacağız. Da, bu topa ne?
Ah. Ay tövbe tövbe. Top az önce yerin içine, şeyin duvarın içine girmişti. Evet arkadaşlar, bu topları galiba oraya götürmeye çalışacağız ama toplar alınmıyor. Sürükleyerek çok aşırı kolay bir şekilde götürüyoruz. Şöyle deneyelim. Hadi çık artık şuradan. Bu, peki biz kendimiz girersek ne oluyor? Aa. Abi, aa, savaş. Yok, savaşmak istemiyorum. Ne oldu? Ha, üst kata çıkmak için. Tamam. Evet arkadaşlar, bu arada ev üç katlı. Evet ya, böyle uzun bir koridoru var ve koridorun içerisinde dört tane de ev var. Bence hiçbir şekilde para verilecek bir... Bir dakika. Ee, şey bir simülasyon. Neyse. Hemen üçüncü kata bakalım. Ben şu ana kadar evi hiç beğenmedim. Çok kötüydü bence. Ah, biri var. Az önce bana savaşma isteği atan kişi. Ne var? Aa, sürpriz kutu. Unutmuşum ben sürpriz kutuların yerini. Sağlık dostu gazete. Tamam. Bana niye sürpriz kutu geldi peki? Şöyle hemen ona bir tane bunu ayıralım. Neyse arkadaşlar, şimdi konumuz takas değil. Takas yapmayalım. Hayır, istemiyorum. Kabul etmeyeceğim. Ay, ekran çok kötü oldu ya. Oynayamıyorum. Üf, çok rahatsız ediyor şu an. Evet, böyle bir tane odası varmış burada da galiba. Evet, üçüncü katta da sadece bir odası şeyi var. De keşke birinci kata gidebilseydik. Ne? Of. İstemiyorum, git ya. Neyse. Şimdi o zaman e, buradan çıkıyoruz. Evet, evi ben hiç be... Aa! Yanlışlıkla girdik. Evi ben hiç beğenmedim. Bence yeterince daha kötüsünü yapabilirlerdi tabii ki de ama ben hiç beğenmedim. Bence hiç güzel olmamış. Ben çok kötü ya. Bence şeyi kopyalamışlar burada, Roket Evi'ni, ama Roket Evi'ne de benzemiyor. Roket Evi daha güzel. Heh, evet, şimdi size şunu göstereyim. Buradan iki yüz tane şey veriyorsunuz. Bilet veriyorsunuz ve buradan size bir şey geliyor. Buradan da rastgele eşya veriyor size. Bu güncellemeyle ilgili. Hediye kutusu gibi düşün. Bu kutu şeylerin, topların nereden geldiğini soruyorsanız. Evet arkadaşlar, burada topların o sıkıştım. Top top e, Topların olduğu bir parkur var ama parkuru parkurluktan çıkmış toplar yüzünden. Aslında parkur sayılmaz çünkü sadece burada birkaç tane şeyden zıplıyorsunuz. Bakın göstereyim. Ya bu çok çıkamıyorsunuz ki toplar yüzünden. Ben bunu uçan kıyafetle yaptım. Şeyle en tepeye çıkınca, ya en tepede diyeyim de neresi söyleyeyim mi size? Yani bu şeyler var, kutular var. En tepesinde de bir tane daha kutu var böyle. Bu kutulardan iki üç tane çıkıyorsun, bitiyor böyle. Böyle bir şey yapmışlar. Aslında bence çok gereksiz olmuş ama biz bu toplardan dolayı birazdan bir şey olacak bize. Bu yüzden çıkıyorum. Ya burası bence çok aşırı gereksiz bir şey olmuş. Hiç anlamı yok. Manası yok yani. Evet, böyle bir yer var. Bu sahil işi. Böyle bir tane şey. Her yerde bunlardan var. Böyle böyle şeylerden koymuşlar. Evet, şöyle bakın, ben buna bakmam. Ah dur, şuraya gidelim önce. Evet, böyle bir şey gelmiş. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bir de şöyle hemen, ay telefon çok sıcak. Neyse. Birazcık daha sürer zaten video. Şöyle çıkamadığımız o rampa yerine böyle çiçek gelmiş. Bence biraz Minecraft'tan, birazcık Rainbow Ride güncellemesinden, birazcık da e, şeyden. Aa, anladım. Dolunca değilmiş. Ha, tamam. <laughs> Tamam. Anladım. Şimdi anladım. İşte hayır. Böyle.
Neredesiniz?
Sadece bir tane atabildim. Daha fazlasını atamadım maalesef. Olmadı. Böyle oturma yeri yapmışlar. Evet, daha sonra şu robotun içinde olan bazı, o yok, bu robotun içinde yok. Ya böyle bazı oyuncaklar koymuşlar buraya. Bence güzel olmuş. Burası hala, aa buraya şey gelmiş. Dans edelim mi? Acaba şöyle yaptığımızda oluyor mu? Yok, sadece dans edebildiğimizde oluyormuş. O zaman şey yapalım, bir de dönme dolaba bakalım. Bilmemize gerek yok. Klasik dönme dolap. Game over yazıyor sadece. Aa, yine ayla güneş. Ayağım uçtu. Bir araya gelmişler. Aa bakın. Arkada ayı yerine başka bir şey gelmiş. Aa, sürpriz kutu. Bu videoda da sürpriz kutuları da bulduk ya. Birazını, sadece iki tanesi. Gerisini bulacağız ama. Aa, üç elmas verdi. Zor değil aslında. Ay telefon. Ay telefon.
Neymiş bakalım. Kesin suyun içinde illaki bir tane bile olsa vardır. Bu dünyada hoşuma giden şey ise e, bir şey toplamıyor olmamız. Yani bir şeyler toplamak çok sinirimi bozuyor. Çünkü video çekiyorsun mesela, onu toplaman gerekiyor ama toplayasın geliyor ama videoda olduğu için toplayamıyorsun ya, o kadar sinir bozucu bir şey ki. Evet arkadaşlar, bir de şey var, Monster Lab gel. Buradan görünmüyor, şimdi size göstereceğim. Tamam, böyle burası da bu şekilde olmuş. Çok bir değişiklik yok. Ayı yerine, ayıcık yerine o gelmiş. Böyle buralara oyuncak gelmiş. Dans pistini iyi ki almamışız. Çok kötüymüş, şu an fark ettim. Buralarda değişiklik yok. Hastane için ekstra bir şey eklediklerini düşünmüyorum. Şimdi hiç girip bakmayacağım. Yani hastane hala duruyor. Şunun içini görünce şok olacaksınız. Bu ne? Her şey ya da hemen göstereyim ama önce bir şunu söylemek istiyorum. Monster Lab gelmiş arkadaşlar. Ve Monster Lab'deki canavar şu ar şu şey gördüğünüz var ya, kasklı. O kasklı olan şey Monster Lab'deki canavar. Evet. Aa, yok böyle şeyler. Hayır, yok. Yok, hayır, tamam gerek. Tamam bari. Çıksam. Hiç uğraşamayacağım artık ben böyle. Hayır. Birlik ayıcını istiyorum. Bir de ne ara attın ya? Bir de arkadaşlar Sky'ın kostümü tekrardan satışa sunuldu. Hala sunuluyordu gerçi. Tekrar kiralayabiliyoruz ama satın almak yerine. Şöyle zırhlar da sanki hala satılıyordu ya. Evet, zırhlar da hala satılıyor. Evet, Sky'ın zırhını her ay yine kiralayabiliyoruz. Bir de bunu da kiralayabiliyoruz galiba artık. Evet, bunu da kiralayabiliyoruz ama zaten çok... Ee, bunu zaten herkes alabiliyor. Neyse, daha sonrasında <clears throat> hemen e, bir de şunun içini gösterdiğimde videoyu bitireceğim. Çünkü depolama al- alanım dolmuş. Daha fazla depolama alanım. Evet, hemen buraya gidiyoruz ve artık videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, buradaki bu blob tekrar gelmiş ama kızgın artık. Şu an artık kızgın bir şekilde. Neden bunu getirmişler bilmiyorum. Herhalde roket evi diye. Ve arkadaşlar ayrıca bunlar gelmiş. Bunlar var da neyle yaptığımızı bilmiyorum. Nerede satılıyor hiçbir fikrim yok onları. Bu ne? Aa, demek ki bunları vurmak için varmış bu. Evet, şöyle hemen bir tane yapalım. Şöyle.
Hı, böyle arkadaşlar. Bunun da böyle bir şeyi var. Burası da zaten böyle her yerini gezemem. Burası eski şey, eski halinde. Hemen geri dönüyoruz. Hoppa. Aslında çok da videom yok. Neden depolama alanım dolmuş bilmiyorum. Neyse. Evet. Güncelleme de böyle arkadaşlar. Zaten şeyin robotun içi eskisi gibi. E, Monster Lab'i oynamayı çok isterdim ama vakitim, vaktim yok artık. Yani depolama alanımı doldurmamam lazım. E, Monster Lab'i de başka bir videoda illaki oynarız. Zaten görür, görürüz. Ve siz de oynarsınız, görürsünüz. Yeni güncelleme de bu şekilde. Ben açıkçası bu güncellemeyi çok beğenmedim. Ee, ama olsun yani, şükür yeni güncelleme. O güncelleme daha kötüydü bence. Ben hiç, ay oturuyoruz. Ben hiç sevmedim önceki güncellemeyi. Neyse arkadaşlar. E, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. E, bildirimleri de açarsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.